Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim el kerimir rahim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Mevlamız, sana hamdolsun, sana sonsuz şükürler olsun. Hamdimizi, şükrümüzü kabul buyur ya Rabbi. Bu cuma gecesinde sana teslimiyetle yalvarıyoruz. Af ve mağfiretin bol olduğu bu gecede dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey bizleri gören ve işiten Yüce Mevlamız, yaptığımız ibadetlerimizi, kıldığımız namazları dergah izzetinde kabul eyle. Bizleri bu cuma gecesinde sana sadakatle bağlananlardan ve hakkıyla kulluk edenlerden eyle. Ey rahmeti gazabından üstün olan Rabbimiz, rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Bu cuma gecesi hürmetine yaptığımız ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, dualarımıza amin diyen kardeşlerimize inayet eyle ya Rabbi. Ey affetmeyi seven, affedici olan Rabbimiz, Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete girecekleri müjdesinin verildiği Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine bizleri ve dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizi ve cümle geçmişlerimizi sen affeyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim hürmetine, Resulünün hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Cuma gecesi hürmetine, duası kabul olan kulların hürmetine, bizleri razı olduğun kullarından eyle. Ya Hafız, Ya Fettah, Ya Selam. Her türlü kötülükten, sıkıntıdan muhafaza eyle bizleri. Şeytanın şerrinden sana sığınırız. Büyük günah işlemekten, şirke girmekten, küfre düşmekten sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri bunlardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neler istediyse biz de istiyoruz. İkram eyle ya Rabbi.
Nelerden sana sığınmışsa da biz de sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbimiz! Bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra kalplerimizi kaydırma. Bizleri İslam dinin üzere sabit kıl. Razı olduğun yöne çevir Allah'ım. Ümmet olarak bize basiret ve dirayet ihsan eyle. Huzurumuzu bozmaya, bizi birbirimize düşürmeye, fitne çıkarmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Sen fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bu cuma gecesinin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi cümlemize ihsan eyle. Ellerimizi açıp halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Bu mübarek gecede yurdumuz ve milletimiz için de sana dualarımızla niyaz ediyoruz Allah'ım. Rahmetine güvenip mağfiretini umarak sana yalvarıyoruz. Ülkemizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden, afetlerden ve kazalardan muhafaza eyle Allah'ım. Sen muhafaza eyle Allah'ım. Dualarımıza el açıp amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ahirete irtihal eden bütün kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Kabirlerini cennet bahçesi eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle Allah'ım. Ey bizleri imanla şereflendiren, hidayet veren Allah'ımız, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün günlerimizi hayırlı eyle. Bizleri sana hakkıyla kulluk edenlerden ve sana her daim şükreden kullarından eyle. Akıbetimizi hayır eyle Allah'ım. İslam üzere yaşamayı ve imanla can vermeyi, son nefesimizde kelime-i şehadeti eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh söyleyebilmeyi cümlemize nasip eyle. Rahmetine ve merhametine sığınarak yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin, amin. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey her türlü noksan sıfatlardan uzak, bütün güzel isimlerin, yüce ve ezeli sıfatların sahibi ve her şeyin gerçek mabudu olan Allah'ım! Ey dünyada dost ve düşman ayırt etmeden, bütün mahlukatı rızıklandıran Rahman, ey ahirette itaatkar kullarına hususi ihsan ve şefkatte bulunacak Rahim, ey olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi küçük büyük, zahir batın her şeyi kuşatan alim, ey günahkar kullarının isyanlarına rağmen cezalandırmakta aceleci olmayan, çok sabırlı Halim, ey her şeyin kendisinin yanında küçük olduğu azamet sahibi azim, ey her şeyi yerli yerinde yapan hikmet sahibi hakim, ey varlığının başlangıcı olmayan ve ezelden beri olan kadim, ey bizatihi kaim ve daim olan, varlığı ve varlığının devamı için hiçbir şeye muhtaç olmayan ve her şeyi varlıkta tutan mukim, ey hayrı çok olan, sahavetli bağışı tükenmeyen, her türlü şeref ve fazileti kendisinde toplayan, işleri övülmeye layık, affedici kerim Rabbimiz, ey efendiler efendisi, ey bütün dualara cevap veren, ey bütün hayır ve hasenatı muhafaza eden ve ücretlerini veren, ey dereceleri, rütbe ve makamları yükselten, ey sonsuz rahmetiyle maddi ve manevi nimetlere bereket ihsan ederek arttıran, ey hata ve kusurları bağışlayan, ey bütün belaları uzaklaştıran, ey bütün mevcudatın küçük büyük, gizli açık bütün seslerini birbirine karıştırmadan birden işiten, ey bütün mahlukatın isteklerini veren, ey sır ve gizlilikleri bilen Rabbimiz, ey mağfiret edenlerin en hayırlısı, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey adaletle hükmedenlerin en hayırlısı, ey en lütufkar şekilde her şeyin önünü açanların en hayırlısı, ey yad edenlerin ve edilenlerin en hayırlısı ve kendisini zikrederek unutmayanlara en iyi karşılığı veren, ey kendisinden başka her şey zeval bulan, her şeyin fani oluşundan sonra baki kalan ve kulların sahip oldukları şeyler sadece kendisine raci olan, ey kendisine hamd edenleri en güzel şekilde mükafatlandıran, ey rızkı çok ve tekrar tekrar veren, ey hakla batılı ayırt edenlerin, hükmedenlerin en hayırlısı, ey ihsanından öte ihsan olmayan, ihsanda bulunanların en hayırlısı Rabbimiz, ey izzet ve cemalin gerçek sahibi, ey saltanat ve büyüklüğün gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin, mükemmelliğin gerçek sahibi, ey ulular ulusu ve pek yüce yalnız kendisi olan, ey cezası pek dehşetli, azabı pek şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, ey katında en güzel mükafatlar bulunan, ey her şeyin yazılı olduğu kitap yanında bulunan, ey yağmur yüklü bulutları yaratıp yükselten Rabbimiz! Allah'ım senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor ve sana yalvarıyoruz. Ey tekrar tekrar merhamet eden, kendisinden yüz çevirene yönelen Hannan, ey iyilik ve ihsanı çok, nimet veren Mennan, ey kullarını yaptıklarından hesaba çeken ve hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan, ey kullarının günahlarını affetmekle örten Gufran, ey kullarına hak ve doğru yolu gösteren, kendisinin ve her şeyin varlığına delil olan Burhan, ey hakimiyet ve saltanatın gerçek sahibi Sultan, ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak, her türlü güzellik ve mükemmelliğin sahibi Sübhan, ey herkesin kendisinden yardım istediği Müstean, ey yarattıklarını sonsuz nimetleriyle besleyip büyüten ve kullarına düşüncelerini anlatma gücü veren ve maksadını en iyi açıklayan Zülmenni vel Beyan, ey her türlü korku ve tehlikeye karşı varlıklara güven, huzur ve rahatlık ihsan eden Eman, ey azameti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey kudretine her şeyin teslim olduğu, ey izzetine karşı her şeyin boyun eğip itaat ettiği, ey heybeti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği, ey her şey korkusundan ona kul olan, ey celalinin korkusundan dağların paramparça olduğu, ey emriyle göklerin ayakta durduğu, ey izniyle yeryüzünün istikrar bulduğu, ey halka zulümden münezzeh olan saltanat sahibi Rabbimiz, ey hataları affeden, ey belaları kaldıran, ey ümitlerin en son ve en yüce merci, ey ihsanları bol olan, ey hediyeleri bol olan, ey mahlukatı rızıklandıran, ey ölümlere karar verip vaktinde yaratan, ey şikayetleri işiten, ey muhtaçların imdadına ordular gönderen, ey maddi ve manevi esaret içinde bulunanları hürriyetine kavuşturan Rabbimiz, ey yalnız kendisine hamdü sena edilen, ey her türlü şan, şeref ve yücelikler sahibi, ey sonsuz övgüye layık olan ve bütün yükseklik ve güzelliklerin sahibi, ey vaat ettiklerini yerine getirmeye kadir olup en güzel şekilde yerine getiren, ey af ve rıza isteyenleri affedip razı olan, ey mahlukatına hesapsız nimet ve bağışlarda bulunan, ey her meselenin halli, her hükmün yerine getirilmesi kendisine ait olan, ey sonsuz izzetiyle beraber sonsuz ve ebedi olan, ey nimetlerini cömertlikle ihsan eden, ey karşılıksız iyilik ve nimetler sahibi olan Rabbimiz! Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey vermek istemediği şeyi engelleyen mani, ey istediği şeyden istediği şeyi def edip uzaklaştıran dafi, ey faydalı şeyleri yaratan ve istediğine istediği gibi veren nafi, ey her şeyi işiten sami, ey her türlü yüceliğe sahip olup istediğini yükselten rafi, ey her şeyi sanatlı yaratan sani, ey istediğine şefaat edip istediğinin de şefaatini kabul eden şafi, ey bütün iyilik ve güzellikleri kendinde cem eden, haşirde bütün mahlukatı huzurunda toplayan cami, ey her şeyi kuşatan vasi, ey her türlü genişliğe sahip ve istediği şeyi istediği kadar genişleten Musi Rabbimiz, ey bütün sanatlı eserlerin sanatkarı, ey bütün yaratılmışların yaratıcısı, ey rızka muhtaç her varlığın rızkını veren, ey bütün mülk ve hakimiyetin sahibi, ey bütün sıkıntıda olanları ferahlatan, ey gam ve sıkıntıya düşmüş olanların gam ve sıkıntılarını gideren, ey rahmet ve şefkate muhtaç olanlara merhamet eden, ey yardımından mahrum kalmış herkesin yardımcısı olan, ey bütün ayıpları örten, ey zulme ve haksızlığa uğrayanların sığınağı Rabbim, ey dara düştüğümde imdat edenim ve dayanağım, ey musibet anımda ümit kaynağım, ey yalnızlık ve kimsesizlik anımda huzuruyla bana dost olan, ey gurbet ve yalnızlık anımda rahmet, hıfz ve himayesiyle bana sahip çıkan, ey sahip olduğum bütün nimetler yalnız kendi kudret ve rahmetinin eseri olan sahibim, ey keder ve sıkıntılarımı gideren, ey muhtaç olduğumda bana yardım eden kurtarıcım, ey sıkıntılı ve zor durumlara düştüğümde sığınağım, ey korkulu anlarımda bana yardım eden, ey hayret ve şaşkınlığa düştüğümde bana yol gösteren Rabbim, ey bilinmeyenleri bilen, ey defalarca işlenen günahları tekrar tekrar bağışlayan, ey ayıpları örten, ey sıkıntıları gideren, ey kalpleri halden hale çeviren, ey kalpleri süsleyen, ey kalpleri nurlandıran, ey gönüllerin tabibi, ey kalplerin sevgilisi, ey kalplere ünsiyet veren kalplerin dostu Rabbim, Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey sonsuz derecede büyüklük sahibi Celil, ey güzel olan ve her şeye güzellik veren Cemil, ey yarattıklarının rızık ve idareleri kendisine ait olan Vekil, Ey mahlukatın ihtiyaçlarını üzerine alan kefil! Ey kullarına doğru yolu gösteren delil! Ey kullarının hata ve yanlışlıklarını bağışlayan mukil! Ey kendisine hiçbir şey gizli kalmayacak tarzda bilen habir! Ey faydalı olan şeyleri kullarına ve mahluklarına güzellik ve incelikle ulaştırmakla lütuf ve ihsan eden, işlerin en ince ve gizli yönlerini bilen latif! Ey kendisine üstün gelinemeyen güçlü aziz! Ey bütün mevcudatın gerçek sahibi ve bütün cihanın padişahı Rabbim! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey tereddütler içinde şaşkın şaşkın dolaşanların yol göstericisi, ey yardım isteyenlerin yardımcısı, ey medet isteyenlerin imdat edicisi, ey korunmak isteyenlerin koruyucusu, ey isyankar günahkarların sığınağı, ey günahkarları affeden, ey korkulu hallere düşenlerin korkusunu gideren, korkanlara güven veren, ey aciz muhtaçlara merhamet eden, ey vahşet dehşetine düşenlerin ve kimsesizlerin kimsesi, ey darda ve sıkıntıda kalanların dualarına cevap veren Rabbim! Ey sonsuz cömertlik ve ihsan sahibi, ey karşılıksız sırf fazlından nimetler veren, ey emniyet ve eman veren, ey her türlü noksandan münezzeh olan ve kainattaki bütün paklık ve temizliklerin kaynağı olan, ey hikmetli iş yapan ve hikmetini açıklayan, ey mahlukatına karşı sonsuz merhamet sahibi ve itaatkar kullarına razı olan, ey her şeyin varlığını ortaya çıkarıp onların ve kendisinin varlığına delil ve bürhan olan, ey büyüklüğün, ululuğun ve kainatın tek hakim ve sahibi, ey günahkar kullarını af ve mağfiret eden, ey sonsuz şefkatiyle bütün canlılara ihsanlarda bulunan ve her canlının kendisinden yardım istediği Rabbim, ey her şeyin tek Rabbi, ey her şeyin tek ilahı, ey her şeyin tek yaratıcısı, ey her şeyin üstünde ve onlardan yüce olan, ey her şeyden önce var olan, ey her şey yok olduktan sonra da varlığı devam eden, ey her şeyi olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi büyük küçük, zahir batın her şeyi kaplayan, ey kudreti her şeye yeten, ey her şeyi sanatlı mükemmel bir şekilde yapıp yaratan, ey her şeyi fani olup kendisi baki kalan Rabbim!